Merhabalar hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz yazmamın üzerine çok güzel bir tığ oyası modeli hazırladım. Yapımı da kolay. Yani sizi zorlayacak bir model değil. Bence kolaylıkla yapabileceğiniz çok güzel ve çok şık bir tığ oyası. Hemen iplerimin renk numarasını verip modelime başlamak istiyorum. Yeşil rengim Altın Başak 434 numara. Altın Başak 127 numara. Yabalı, bunun numarasını yazmışım. 1356 numara. Tığımı 22 numara kullanacağım. Bu şekilde. Hemen modelimizin yapımına başlayalım. Evet, yeşil ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturuyorum. Herhangi bir tığ battıya batarak ipimi sabitliyorum. Bu arada yazmamı toparladım. Çünkü video çekerken yazmanın içerisindeki çiçekleri odaklıyor kamera. Burada 1, 2, 3 zincir. Bir defa tığıma ipimi doladım. Sıradaki tığ battıya batıyorum. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir. Trabzanla zincirin arasından girerek trabzanın tepesine kapadım. 1, 2, 3. Sıradaki tığ battıya kapatıyorum. Tekrar 3 zincir. Bir defa tığımı ipimi doluyorum. Sıradaki tığ battıya batarak 2, 2. 1, 2, 3, 4 zincir. Trabzanla zincirin arasından girerek trabzanın tepesine kapadım. Tekrar 3 zincir, sıradaki tığ battıya kapatıyorum. Zaten birçok modelimizde de kullandığımız bir ara. Yapımı da gerçekten çok kolay. 3 zincir, bir defa tığıma ipimi doladım. Sıradaki tığ battıya batarak 2 2 çıktım. 4 zincir, trabzanın tepesine kapadım. 3 zincir, sıradaki tığ battıya kapatıyorum. Bu şekilde. Şimdi burada örümcek, böyle orta boylarda bir tane örümcek. Bir defa tığıma ipimi doladım. 1 2, 3. tığ battıya batıyorum. 2 2 çıktım. Bir defa tığıma ipimi doladım. Aynı tığ battının içerisine batarak 2 2 çıktım. Tekrar bir defa ipimi doladım. Sık iğnenin tepesine batıyorum üçüncüyü. Bir defa ipimi doladım. Sıradaki tığ battıya batarak ikili bir trabzan, aynı tığ battının içerisine ikinci trabzanımı yaptım. Yani toplamda 5 tane ikili trabzan yaptım. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. Modelimi çevirdim. Birinci trabzanın tepesine kapatıyorum sık iğne ile.
1 2 zincir, oyamın düz tarafını çevirdim. Bir defa tığıma ipimi doluyorum. Yuvaya girdim. 2 2 1 2 3 4 zincir. Trabzanla zincirin arasından girerek trabzanın tepesine kapadım. Bir defa tığıma ipimi doladım tekrar. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 1 2 3 4 zincir. Trabzan arasından girerek kapatıyorum. 2 defa ipimi doladım. 2 2 2 1 2 3 4. İsterseniz burada 5 tane zincir de çekebilirsiniz. Ben daha kibar durduğu için 4 tane yapıyorum. Tekrar 2 defa tığıma ipimi doladım. Yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2. Üzerine 4 zincir. Trabzan arasından girerek kapadım. 1 2 3 defa tığıma ipimi doladım. Yuvaya girdim. 2 2 2 2 çıktım. 1 2 3 4. Trabzanı kapatıyorum. 1 2 3 4 5 tane pıtırcığımız oluştu. En son yaptığım trabzanı sık iğne dolduruyorum. Sayısı çok fazla önemli değil. Kaç tane alırsa. Evet, son olarak dibindeki yuvaya kapadım. Bu şekilde yaprağımız tamamlandı. 1 2 3 4 5 6 6 zincir, tekrar aynı yuvaya kapadım. Bu şekilde bir tane yuva oluşturduk. Burada bir tane zincir çekeceğim. Yaprağımıza başlamadan önce yaptığımız örümcekle hemen hemen aynı boyutta bir tane örümcek yaptım. 1 2 3. tığ battıya kapatıyorum. 1 2 3. Tekrar çimen kısmına geçtik. İkili bir trabzan, 4 zincir, tepesine kapadım. 3 zincir sıradaki tığ battıya kapadım. 1 2 3, bir defa tığıma ipimi dolayıp sıradaki tığ battıya batarak 2 2 çıktım. Üzerine 4 zincir, trabzan tepesine kapatıyorum. 1 2 3, sıradaki tığ battıya kapatıyorum.
Evet, bu şekilde çimenimiz. Ben şimdi kamera arkasında hemen bir tane daha çiçek yuvasından hazırlayıp geliyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben diğer çiçek yuvamı da hazırladım. İki tane çiçeğimin arasında ben 5 tane çimeninden yaptım bu şekilde. Tabii ki sizler istediğiniz arayı verebilirsiniz. Hemen renk ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturduktan sonra burada 6 tane zincir çekerek bir yuva oluşturmuştuk. İpimi sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir. Bir defa tığıma ipimi doladım. Başlangıç ipimi de zincirle birlikte araya alacağım. Yaktığımda daha temiz dursun diye. İkili bir trabzan yaptım. Bir defa tığıma ipimi doluyorum. Yuvaya girerek 2, 2 çıktım. Bir defa tığıma ipimi doladım. 2, 2 çıktım. Bu şekilde baştaki zincirden sonra 7 tane yapacağım. Zinciri de sayarsak toplamda 8 tane trabzan olacak. Şu anda 5 olmuş. 6, 7, zincirle birlikte 8 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 zincir çekip ters tarafını çevirdim. Hemen birinci zincire sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3 zincir. Oyamın düz tarafını çevirdim. Bir defa tığıma ipimi doladım. Tekrar yuvaya girdim. 2, 2 çıktım. Bir defa tığıma ipimi doluyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bir defa ipimi doladım. 2, 2 çıktım. Bu şekilde baştaki zincirimizi de sayarsak toplamda 17 tane trabzan olacak. 1, 2, 3, 4, 5 oldu. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Evet, şimdiki görüntüsü bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Oyamı çevirdim. 1, 2, 3, 4. trabzan tepesine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4. trabzanın tepesine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4. trabzanın tepesine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4. trabzan, yani birinci trabzanın tepesine kapatıyorum. Bir zincir çektim. Yaprağımın uç kısmındaki pıtırcığa bir sık iğne ile sabitledim. Tekrar bir zincir çekip oyamın düz tarafını çevirdim. Hemen yuvaya bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. Devam ediyorum. 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5 zincir, sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, sık iğne ile kapadım. 3 tane pıtırcık yaptım. Şimdi göstereceğim. Bir sık iğne ile kapadım. Yanına 2 tane daha sık iğne yapıyorum. 2, 3. Toplamda 3 tane sık iğne. Hemen diğer yuvaya bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. 2, 3 sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5. Bir sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 4, 5. Sık iğne ile kapadım. 2 oldu. Tekrar 5 zincir ve bir sık iğne, yanına 2 tane sık iğne daha ekledim. Hemen sıradaki yuvaya geçiş yapıyorum. Şöyle göstermek istiyorum yaptığım kısmı birazcık. Evet, gördüğünüz gibi şimdiki görüntüsü bu şekilde. Bir tane sık iğne ile geçiş yapmıştık. 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Sık iğne ile kapatıyorum. 5 zincir.
3 4 5. Sık iğne ile kapatıyorum. Yanına 2 tane daha sık iğne. Sonuncu yuvaya sık iğne ile geçiş yaptım. 2 3, toplamda 3 tane sık iğne. 1 2 3 4 5. Tekrar 5 zincir. 3 tane pıtırcık yapıyoruz 5 zincirle. Sık iğne ile kapadım. Yanına ikinci sık iğne ve 3. Burada çimenimizin tepesine bir tane sık iğne ile sabitliyorum. Üzerine bir tane de zincir çektim. İpimi kesiyorum. Evet, gördüğünüz gibi modelim bu şekilde oluyor. Şimdi ben yanına hemen diğer rengimle de ikinci çiçeğimi tamamlayıp son haliyle geliyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben diğer çiçeğimi de tamamladım. Modelim bu şekilde devam ediyor. Gerçekten yapımı çok kolay, çabucak ilerleyen bir model. Bence çok şık, çok da güzel bir model. Ben iki çiçeğimin arasında 5 tane çimenimden bıraktım. Sizler isterseniz birazcık daha aralıklı yapabilirsiniz. Artık sizin zevkinize kalmış bir şey. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.